Tamam arkadaşlar. Bugün bu videomuzda size daha güzel bir sesim. Bu kim? Ha tamam, ben buyum ama yüzüm böyle değil. İnanın ki böyle değil. İnanın yüz nasıl? Neyse bir boş halimize dönüşelim. Burada var mıydı o? Neyse bekleyin. Tamam. Şimdilik böyle yaptım. İlk önce yapacağımız şey kıyafet. Ne? Ha. İyicene geriye gidiyoruz. Arkadaşlar bekleyin, ben size yapıp geliyorum kıyafetlere. Arkadaşlar burada bugün ne olacağız dersem Çin olacağız. Evet. Tamam arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra yüze gel gelince bunu alıyoruz çünkü Çin diyoruz. Yani bu. Heh, tamam alınmış, yani böyle oluyor. Sıradaki saç olarak da bekleyin. Kamera odaklanabiliyor musun? Saç olarak da şuradaki bekleyin. Nerede bekleyin bence? Şuradaki görebiliyor musunuz? Bakın. Heh, böyle oldu. Sıradaki giysi olarak da bir bu. Bekleyin. Ay. Öbürüne şu. Öbürü de bu, öbürü de bu. Hep öyle devam edin arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi. Şuna basın. Bekleyin. Size dediğim şu. Bakın görüyor musunuz? Böyle böyle yani. Yani bence kombin güzel. Neyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve bye. Video goro goro bye video ara. Vina ana video ara. Video kara kara bye video ara. Hey da böyle.